Merhaba arkadaşlar. Venüs ilişkiler, finans, diplomasi, adalet, hukuk, sanat, değerler ve öz değerlerle alakalı bir gezegendir. Ve retro enerjisi diplomaside, davalarda, evliliklerde, boşanmalarda, ilişkilerde, iş ve özel hayatımızda, sanatta, tasarımda, doğa olaylarında karmaşa yaratabilme enerjisine sahiptir retrosu. Hatta faiz oranlarının düşmesini de bekleyebilirsiniz. Venüs retrosu genellikle yatırımları ve kredileri yeniden yapılandırmak ve gözden geçirmek için de uygun zaman dilimleridir. Venüs retrosunda özellikle neler yapmamalıyız? Yeni bir ilişkiye başlamamalıyız. Ani bir şekilde ilişkiyi bitirmemeliyiz. Ortaklık anlaşmaları imzalamak, büyük alışverişler yapmak, estetik ameliyatlar mecburi olmadığı müddetçe estetik ameliyatlar yapmak, sanat eseri satın almak, evlenmek, nişanlanmak, aşırıya kaçmak, eski ilişkilere geri dönme isteğine kapılmak ya da yeni bir dava başlatmaktan özellikle Venüs retro enerjisi içerisindeyken kaçınmalıyız. Venüs retrosu enerjisi içerisinde kız kardeşlerle, kız arkadaşlarınızla da ilişkilerinize, iletişimlerinize dikkat etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Aynı zamanda Venüs retrosunda eğer bir borç aldıysanız, borç verdiyseniz borçlar geri dönüş yapacaktır veya siz borçlarınızı ödemek zorunda kalabilirsiniz.
Peki neler yapmalıyız? Her şeyden önce Venüs retro enerjisi içerisine giderken ilişkilerinizi, yatırımlarınızı, finansal konularınızı, özdeğer duygularınızı yeniden değerlendirebilirsiniz. Kredi aldıysanız evinizi yeniden düzenleyebilirsiniz. Değerlerinizi yeniden gözden geçirebilirsiniz. Terk ettiğiniz veya unuttuğunuz yeteneklerinize yeniden bir dönüş sağlayabilirsiniz. Tabii ki Venüs Retrosu'nda eksler eski aşklardan, eski sevgililerden dönüşlerde olacaktır. Fakat biliniz ki Venüs Retrosu'nda geri dönüşler olsa bile Venüs Retrosu sonrasında yeniden geri gidişler tekrar ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Venüs Retrosu için söyleyebileceklerim bundan ibaret. Kendinize iyi bakın, kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere.